Huniye benzetilmiş cennet bazı alimlerimizce. Şeffaf bir huni. Tabakaların biri birini gördüğü bir tarz. Allahu alem. Efendimiz kıyısı, ortası ve zirvesi olan bir cennet tasvirinde bulunuyor. Her bir yerin ayrı konuklarından bahsediyor ve şöyle buyuruyorlar. Ben haklı dahi olsa münakaşayı terk eden kimseye cennetin kıyısında bir köşk verileceğine, şaka bile olsa yalan söylemeyen kimseye cennetin ortasında bir köşk verileceğine, ahlakını güzelleştiren kimseye de cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine kefilim. Bu hadis-i şerifte üç ayrı cennet konuğundan bahsedeceğiz. Birinci grup cennetin kıyısında köşkü olanlar. Bunlar haklı dahi olsalar kardeşleri ile münakaşa etmezler. Allah'tan alacakları daha güzel nimet ve bağışlardan dolayı münakaşa etmekten vazgeçerler. Bu aynı zamanda gurur ve enaniyete prim vermemek demektir. Benlik duygusuna yenilmeden, haklı çıkmak uğruna türlü oyun ve yalanlara girmeden tartışmayı terk edebilmek. Haklı çıkacak dahi olsa, nefsin şımarıp aşırı gitme ihtimali varsa o ihtimali terk etmek. İkinci grup cennetin ortasında köşk sahibi olanlar. Bunlar yalan söylemeyen, şaka dahi olsa yalan söylemeyenlerdir. Öyle ki bir Müslümanda asla olmaması gereken bu sıfattan yılandan, çıyandan kaçar gibi uzaklaşırlar. Türlü felaketlere sebebiyet veren yalan toplumda büyük fitnelere ve insanlar arasında güvensizliğe sebep olduğu gibi büyük bir ihanettir aynı zamanda. Zira bir konuda sana inandığı halde kardeşine yalan söylemen ne büyük bir ihanettir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hainler nasıl cennete girebilir ki? Bir yandan haklı olduğu halde münakaşayı terk edenler, diğer yandan haklı çıkmak için yalanlara tevessül edenler. Üçüncü grup cennetin zirvesindeki köşklerde bulunan konuklardır. Bunlar ahlakını güzelleştirenler, kadın erkek, iman eden herkesin nihai amacı olan güzel ahlak sahibi olmanın, dost doğru yola ermenin gayretini verenler, Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına göre yaşayanlar, yap denileni yapan, yapma denilenden kaçınanlar, fıtratını bozmadan yaratılışa uygun yaşayanlar, heva ve hevesleri neyi arzularsa arzulasın, Allah ve Resulünün istediklerini her şeyden üstün tutarak, içten gelerek yapanlar ve bu yaptıklarının aksini asla düşünmeyenler, kulaklarını sadece Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına rağmedenler, boyun eğenler, nerede olursa olsun Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde olanlar. Bunlar Resulullah'ın kefaletinde cennetin muhtelif yerlerindeki köşklere sahip olacaklar.
Cennetin zirvesini arzulayanlar güzel ahlaklı olmalı ya da ahlakını güzelleştirmeli. Ortasını isteyenler şaka da olsa yalana tenezzül etmemeli. Kıyısında da olsa bulunmak isteyenler haklı dahi olsa münakaşayı terk etme erdem ve ahlakına sahip olmalıdırlar. Cennet ya bu, zirvesine talip olmalı. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyiniz buyurmuşlardır. O halde herkes isteyebilir ve Allah'ın lütfuyla oraya girebilir. Allah'ım bozgunculuktan, nifaktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım.